Çek vur titrersen namerdim. Ölürüm ölürüm sana ölürüm. Kadir kıymet ben bilirim. Oh, ben bilirim.
Oyundan kalkmıyorsun ki gidelim.
Allahsız Celal.
Oyun oynuyor oynuyor oynuyor. Saat oluyor bir buçuk iki, yeni kapıya gitmeyeceğiz mi diyor.
Ne yapacakmışsınız bu saat?
Oto, otobüsün yanına gidecekmiş. İki dakika otobüs çalıştıracakmış. Geliyorum buraya saat onda. Yürüyüp git. Gidelim yani. Yok, oyun oynuyor oynuyor. Saat bir oluyor. Ondan sonra diyor ki e, gitsek ne olur? E, iyi de saat bir, bir buçuk olmuş.
Tatlı dünyasın Filiz Filiz. Filiz, helva ve reçel. Reklam. Sorudan ve cevaptan bu gönül usandı. Kimse yerime sevdi mi seni? Gölgelerine aldı mı seni? Şunu bir yüzüme yüzüme söylesene. Unuttun mu beni? Unuttun mu beni? Kimse yerime sevdi mi seni? Gölgelerine aldı mı seni? Şunu bir yüzüme yüzüme söylesene. Unuttun mu beni?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hadi abi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar. Hadi Çağatay.